SendeKodYaz.
Arduino eğitimlerimiz mikrofon sensörüne ilişkin örnek bir uygulama ile devam ediyor. Bir önceki eğitimimizde alkışla 3 adet LED'in aynı anda yanmasını ve sönmesini sağlamıştık. Bu eğitimimizde her alkış sesinde farklı bir LED'in yanmasını, dördüncü alkış sesinde ise tüm LED'lerin aynı anda yanmasını sağlayan bir örneği geliştireceğiz. Dolayısıyla bu eğitimimize ilişkin farklı bir devre kurmadan bir önceki eğitimimizdeki devre üzerinden örneğimizi geliştireceğiz. Böylece yeni bir kodlama egzersizi de yapmış olarak kodlama bilgilerimizi de tazelemiş olacağız. Haydi şimdi örneğimizi geliştirmeye başlayalım. Devremiz bir önceki eğitimimizdeki örnek devre ile aynı olduğu için doğrudan komut yazımına başlayabiliriz. Integer türde sensör alt pin isimli değişken tanımlaması gerçekleştiriyoruz ve bu değişkenin değeri 2 olarak tanımlanıyor. Ardından yine integer türde yeşil alt led isimli değişkenimizin değeri 3 olarak tanımlanıyor. Yeşil ledimiz 3 numaralı pine bağlıydı. Sarı ve kırmızı ledlerimiz için de aynı tanımlamaları yapıyoruz. Sarı ledimiz 4 numaralı pine bağlıyken kırmızı ledimiz 5 numaralı pine bağlıdır ve buna ilişkin değişken tanımlamalarımızı tamamladıktan sonra sıra alkış sesi her algılandığında bunu bir değişkende saklayacağız ve bu değişkene ilişkin tanımlamamızı da şu anda gerçekleştirmemiz gerekiyor. Integer türde sayaç isimli bir değişken tanımlıyoruz ve bu değişkenin başlangıç değerini 0 olarak atıyoruz. Mikrofon sensörümüz tarafından her ses algılandığında sayaç değişkenimizin değeri 1 artacaktır ve sayaç değişkenimizin o anki durumuna göre farklı bir ledin yanmasını kodlarla sağlayacağız. Dördüncü alkış sesinden sonra tüm ledlerimiz yanacak ve ardından sayacımızı burada sıfırlamamız gerekiyor. Birazdan loop bloğunda buna ilişkin komut algoritmasını birlikte geliştireceğiz. Setup bloğuna geldiğimizde hangi pinin ne amaçla kullanıldığını öncelikle pin mode komutuyla tanımlamamız gerekiyor. Sensör alt pin değişkeninin değeri olan 2 numaralı pinin input olarak kullanılacağını burada ifade ediyoruz. Ardından benzer şekilde ledlerimizle ilgili tanımlamalarımızı da burada yapıyoruz. Yeşil led isimli değişkenimizin değeri olan 3 numaralı pinin output olarak tanımlanmasını sağladıktan sonra buradaki komut bloğunu zaman kaybetmemek adına kopyalıyorum ve diğer ledler ile ilişkin de yine pin mode komutuyla tanımlamalarımızı burada gerçekleştiriyoruz. Sarı led isimli değişkenimizin değeri olan 4 numaralı dijital giriş çıkışın output olarak kullanılacağını ifade ettik. Benzer şekilde kırmızı led isimli değişkenimizin değeri olan 5 numaralı pinin de çıkış yani output olarak kullanılacağını burada ifade etmiş bulunmaktayız. Ardından seri ekranda eğer burada alkış sesinin anlık hangi sayaca karşılık geldiğini görmek istiyorsak bu yüzden seri ekranı başlatmamız gerekiyor. Serial.begin komutuyla 9600 baud rate hızında seri haberleşmeyi de aktif etmiş oluyoruz. Şimdi projemizin işlevsel hale gelmesine olanak tanıyacak kodlarımızı loop bloğunda gerçekleştiriyoruz. Integer türde sensör alt tire veri isimli bir değişken tanımlıyoruz ve bu değişkenimizin değeri sensörden gelen ifadeye karşılık olarak bir değer alacaktır. Digital read sensör pin diyoruz. Sensörün bağlı bulunduğu 2 numaralı pin yükseltildiğinde, high seviyesine geldiğinde sensör veri değişkenimiz 1, low seviyesinde ise 0 bilgisini alacaktır. Bir önceki eğitimimizde vurgulamıştık. Mikrofon sensörümüz herhangi bir sesi algıladığında buradaki dijital çıkışa düşük, yani low sinyali iletiliyordu ve bu dijital çıkışa yönlendirilen low bilgisini biz sensör pinin bağlı bulunduğu 2 numaralı dijital girişten okuyoruz. Şimdi komutlarımızı yazmaya devam edelim. If diyoruz, sensör alt tire veri isimli değişkenin değeri eğer low seviyesinde ise, ki bu durumda ses algılanmış demektir ki mikrofon sensörümüz low sinyalini üretmiştir. Düşük sinyalde buradaki sensör veri isimli değişkenimizin 0 değerini almasını, yani low değeriyle eşleşmesini sağlamıştır. Eğer sensör herhangi bir sesi algılamışsa bu durumda sayaç değişkenimizin değerini 1 artırıyoruz. Sayaç artı artı ifadesiyle sayacımızın değerini 1 artırdık. Ardından sayacımızın o anki değerine göre işlem yapılmasını sağlıyoruz. Bunun için switch case kontrol yapısından faydalanacağız ve sayacın değerine anlık olarak bakacağız. Switch diyoruz ve parantez içerisinde kontrol edeceğimiz değişken olan sayaç ifadesini yazıyoruz. Ardından case bloklarıyla sayacın değerini kontrol edeceğiz. Case diyoruz. 1. Eğer sayacımız o anda 1'e eşitse bu durumda öncelikle seri ekrana bu bilginin yazılmasını sağlıyoruz ve seri ekrana birinci alkış algılandı ifadesinin yazılmasını sağlıyoruz. Bu işlemi gerçekleştirdikten sonra digital write komutuyla birlikte yeşil alt tire led isimli değişkenin değeri olan 3 numaralı pinin high seviyesine yükseltilmesini sağlıyoruz ki bu esnada yeşil ledimiz yanacaktır ve ardından delay ifadesiyle ledin bir süre yanmasını sağlıyoruz. Burada 500 milisaniyelik bir gecikme oluşturduktan sonra break ile case bloğundan çıkılmasını sağlıyoruz. İkinci case bloğumuz da birinci case bloğu ile benzerlik gösterdiği için buradaki komut bloğunu kopyaladık ve bir alt satıra ekledik. Ardından case diyoruz. Eğer sayacımızın değeri 2 ise, yani ikinci defa mikrofon sensörü bir ses algılamışsa bu durumda seri ekrana ikinci alkış algılandı ifadesini yazıyoruz. Ardından yeşil led değişkenimizin değerini sarı led olarak değiştirdikten sonra bu bloktaki komutumuzu da tamamlamış oluyoruz. Sonrasında üçüncü case bloğumuz da yine benzer şekilde düzenleniyor. Case 3 diyoruz. Eğer üçüncü defa ses algılanmışsa üçüncü alkış algılandı diyoruz ve bu defa kırmızı ledin yanmasını sağlıyoruz. Ardından dördüncü case bloğumuza sıra geliyor. Dördüncü case bloğumuzda dördüncü alkış algılandı diyoruz ve tüm ledlerin bu esnada yanmasını sağlayacağız. Yine buradaki komut satırımızı kopyalayalım. 3 ledin de aynı anda dördüncü alkışlama esnasında yanmasını sağlıyoruz. Yeşil, sarı ve kırmızı ledlerin yanmasına ilişkin digital write komutlarımızı düzenledik. Ardından burada yapmamız gereken bir şey daha var. Tekrar alkışlamaya devam ettiğimizde, bu tabi farklı bir ses de olabilir. Mikrofon sensörümüz sayaç değişkeninin değerini artırmaya devam edecektir. Sayaç değişkeninin değeri 5, 6, 7, 8 gibi değerleri almaya devam edecektir. Ancak bu değerlerin karşılığı olan herhangi bir case bloğu bulunmayacağı için bu durumda bundan sonraki algılanan seslerin herhangi bir işlevi olmayacaktır. Bu yüzden sistemin senkron olarak sürekli çalışması için sayaç değişkenimizi 4. alkış sesinde sıfırlamamız gerekiyor. Bu sayede 4. alkış sesinden sonra 5. alkışımızda sayaç değişkenimiz bir değerini alacak ve yine yeşil ledimiz yanarak sistem aynı şekilde sürekli çalışmaya devam edecektir. Sistem tarafından herhangi bir ses algılanmadığında son yanan ledler yanma görevine devam edecektir. Zira örneğin birinci alkıştan sonra yeşil ledimiz yanacak. Ondan sonra ses algılanmasa dahi yeşil ledi söndürmediğimiz için bu led yanmaya devam edecektir. Bu durumun önüne geçmek için sensörle ilgili kontrolü gerçekleştirdiğimiz if bloğunun else yapısını yazmamız gerekiyor. If bloğunun else kısmına geliyoruz ve burada parantezlere dikkat ederek komutumuzu yazmamız gerekiyor. Switch case bloğunun parantezi gördüğünüz üzere burada. Burası da if bloğunun parantezi. Bunun alt kısmına geliyoruz. En alttaki parantezimiz de loop bloğumuzun parantezi. Buraya gelerek else diyoruz ve bu else ifadesinin de süslü parantezlerini açıp kapattıktan sonra digital write komutuyla bu ledlerin sönmesini sağlayacağız. Ve ses algılanmadığında hiçbir ledimiz bu sayede yanmayacak. Digital write yeşil led low diyoruz. Bu ledin düşük seviyeye indirgenmesini sağlıyoruz. Bu esnada ledimiz sönecektir ve diğer ledlerimizin de herhangi bir ses algılanmadığında sönmesini sağlıyoruz. Burada eğer sesleri çok hızlı şekilde çıkartacaksanız, yani hızlı bir alkışlama yapılacaksa case bloklarındaki delay ile tanımladığımız 500 milisaniyelik süreleri daha düşük bir gecikme süresine indirgemeniz gerekir. Aksi durumda hızlı alkışladığınızda sistem buradaki gecikme komutundan dolayı size tepki vermeyecektir. Buradaki gecikme sürelerini dilediğiniz şekilde ayarlayabilirsiniz. Şimdi ekranda tüm komutlarımızın aynı anda görüntülenecek şekilde yerleştirilmesini sağlıyorum. Burada ekran görüntüsü alarak aynı komutları sizlerin yazmanızda fayda var. Veya projenizi daha fazla LED ekleyerek veya buzzer gibi diğer komponentleri de ekleyerek geliştirerek egzersiz çalışmaları da yapabilirsiniz. Bu sayede kodlama konusunda öğrendiklerinizi pekiştirerek kalıcı hale de gelmesini sağlarsınız. Şimdi projemizin test videosunu birlikte izleyelim. Bu dersimizde mikrofon sensörü ile ilgili bir önceki eğitimimizde gerçekleştirdiğimiz örnek uygulamayı geliştirerek bir adım öteye taşıdık. Umarım bu eğitim kodlama noktasındaki öğrendiklerimizi pekiştirmeyi sağlamış ve algoritma açısından da bizlere yeni bir bakış açısı kazandırmıştır. Bir sonraki eğitimimizde görüşmek üzere, hoşça kalın.
SendeKodYaz.